Bazı borçlar vardır, ödeyemezsin. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç. Bir adım, bir adım, bir adım daha. Hiç tereddüt etmeden yarınlar için atıldı. Mücadele yeni başlıyordu. Bu kez sonsuza dek sürecekti. Her adımda o yol tarihe Cumhuriyet diye yazıldı. Bugün özgürlüğünün peşinden giden ve bu mirası geleceğe taşıyan herkesin yolu Cumhuriyet yoludur. Atatürk'ün izinde doksan dokuz yıl.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.